Herkese merhaba arkadaşlar. Soru cevap videomuza hoş geldiniz. Vakit kaybetmeden sorulara geçelim. Modern bütçeyi hazırlayan sadrazam kimdir? Cevap Tarhuncu Ahmet Paşa. İstanbul isyanları sonucu Yeniçeriler tarafından öldürülen padişah kimdir? Cevap ikinci. Osman. Vakayı Vakvakiye hangi padişah döneminde yaşanmıştır? Cevap dördüncü. Mehmet. Girit'i alan kimdir? Cevap Ahmet Paşa, Fazıl Ahmet Paşa. Zenta ve Salankomen savaşları hangi ülkeyle yapılmıştır? Cevap Avusturya. Avcı lakabını kullanan padişah kimdir? Cevap dördüncü. Mehmet. Azak Kalesi Rusya'ya bırakılacak maddesi hangi anlaşmada yer almıştır? Cevap İstanbul Anlaşması bin yedi yüz. Kutsal İttifak Savaşlarına katılan devletler hangileridir? Avusturya, Rusya, Lehistan, Venedik, Malta. İkinci Viyana Kuşatması'nın komutanı kimdir? Cevap Merzifonlu Kara Mustafa Paşa. Osmanlı'nın batıda en geniş sınırlara ulaştığı anlaşma hangisidir? Cevap Bucak Anlaşması. Günümüz Türkiye-İran sınırının büyük ölçüde çizildiği anlaşma. Cevap Kasr-ı Şirin Anlaşması. Hangi anlaşma ile Osmanlı'nın Erdel üstünlüğü sağlanmıştır? Cevap Vasvar Anlaşması. Uyvar Fatihi kimdir? Cevap Köprülü Fazıl Ahmet Paşa. Erdel ve Halep'teki isyanları bastıran, ulemaları farklı yerlere gönderen kişi kimdir? Cevap Köprülü Mehmet Paşa. Bağdat Fatihi kimdir? Cevap dördüncü. Murat. Nasuh Paşa ve Serav Anlaşması hangi devlet ile imzalandı? Cevap Safeviler. Hotin Seferi'ne çıkan Osmanlı padişahı kimdir? Cevap ikinci. Osman, Genç Osman. Bahti mahlasını kullanan Osmanlı padişahı kimdir? Cevap birinci. Ahmet. Tımar sisteminin faydaları nelerdir? Cevap hazineden para çıkmadan ordu oluşturuluyor, cebelü. Üretimde süreklilik sağlanıyor. Taşrada güvenlik sağlanıyor. Taşrada merkezi otorite. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum.